Yeni ve gelişen Altıeylül'ün mimarı, Altıeylül'ün baş tacı Hasan Avcı.
Belediye başkanı olduğumuz dönemde 100 bin metrekare kilit parke taş yaptık. Yaklaşık 8 kilometre asfalt yol yaptık. İşte arkamızdaki Cuma pazarını biliyorsunuz. 2018 yılında üstünü kapattık. Yine içerisine Gündoğan mahallemizin istifadesine sunulacak 4-6 yaş Kur'an kursu, Sultan Alparslan Kültür Evi ve yazın çocuklarımızın istifadesine sunduğumuz açık yüzme havuzunu ilçemize, mahallemize kazandırdık. Yine hemen arkamızda Abdülhamit Han Gelişim Merkezi, içerisinde sinema salonu, aile danışma merkezi, çocuklarımızın çocuk üniversitesinde yetiştirdiğimiz güzel bir tesisi de yine bu bölgeye kazandırmış olduk. İnşallah önümüzdeki süreçte de bu bölgedeki insanlarımızın ihtiyaçlarını gidermek için var gücümüzle gayret edeceğiz.
Bugün 14 Mayıs için geldik. Belediyelerimizin yaptığı hizmetleri konuşmak için değil. Bugün 14 Mayıs için geldik. Belediyelerimizin yaptığı hizmetleri konuşmak için değil. Büyükşehir Belediye Başkanı olarak 2019'da seçime giderken buna benzer bir kalabalığımız vardı ve Gündoğan bize çok büyük bir destek verdi. Kapı kapı dolaştılar, bizi belediye başkanı yapmak için uğraştılar ve il genelinde en güçlü desteği aldığımız yerlerden biri. Bugün 14 Mayıs için geldik. Belediyelerimizin yaptığı hizmetleri konuşmak için değil. 14 Mayıs çok önemli bir seçim.